Merhaba, Nuriş'in El İşi kanalına hoş geldiniz. Bugün anlatımını yapacağım modelim iki ilmek ve katlarından oluşuyor. Kısa bir parça için ilmeklerimi hazırladım ben. Şişimde 14 ilmeğim var. İlk sıramı örerek başlıyorum. Şişim 3,5 numara, ipim orta kalınlıkta. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyu ilmeklerimi düz örüyorum. Model oldukça kullanışlı, birçok yerde rahatlıkla uygulayabileceğiniz bir model. Örgümün arka yüzüne geldim. Arka yüzde ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Ön yüzde ördüğümüz düz sıra zemini içinde. Sonraki sıralarda ön yüzde herhangi bir düz sıramız yok. Örgümüzün arka yüzü her zaman ters olarak örülüyor. Örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi kendime doğru aldım. 2 ilmeğimi ters ördüm. 2 ilmeğimi ters ördüğümde ipim hala önde. İkisini de sol şişime geri aldım. İpimi ilk iki ilmeğimin arasından ön tarafa verdim. Örgümün arka kısmına düşüyor şu an ipim. Bu defa aynı ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İpimi kendime doğru aldım. 2 ilmek ters örüyorum. Ördüğüm iki ilmeği sol şişime geri aldım. İpimi aradan geçirip ön tarafa verdim ve iki ilmeğimi düz olarak tekrar ördüm. İpimi kendime doğru aldım. 2 ilmek ters ördüm. Ördüğüm iki ilmeğimi tekrar sol şişime aldım ve ipimi öne verip ördüğüm iki ilmeğimi bu defa düz olarak ördüm. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Küçük ve kabartmalı modelleri sevenler için çok hoş bir model. Son iki ilmeğim.
Kenar ilmeğimle sıramın sonuna geldim. Örgümün arka yüzünde dediğim gibi bir işlemimiz yok. İlmeklerimin hepsi ters olarak örülüyor. Modelimiz tek sıradan oluşuyor. Örgümün ön yüzüne geldim. En başta yaptığım işlemleri tekrarlıyorum. İlk iki ilmeğimi ters örüyorum. Ördüğüm iki ters ilmeğimi sol şişime alıyorum. İpimi öne verdim. Bu defa ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Önce iki ilmeğimi ters örüyorum. Ördüğüm ilmekleri sol şişime aldım. İpimi öne verip tekrar aynı ilmekleri bu defa düz örüyorum. Oldukça kolay, örümü de rahat. Model ilerlediği zaman çok hoş duruyor. Modelimin anlatımı bu şekilde. Biraz daha ilerleyince çok daha net anlaşılacaktır. Örgümün ilerlemiş hali.
Buradaki parçayı 4 numarayla ördüm. Örgümün arka yüzü. Birçok yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hem bebek örgülerinde hem yetişkin örgülerinde. İstediğiniz her yerde kullanabileceğiniz bir model. Örmeyi düşünen herkese şimdiden kolay gelsin.